Ekonomi Dünyası programı olarak kameralarımızı Nevşehir'e çeviriyor ve en güzel şehir görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Ekonomi Dünyası program ekibimiz sektörleri ve iş insanlarını daha yakından tanımak üzere Nevşehir Acıgöl'e doğru yol alıyor. İlk durağımız tarım makineleri alanında faaliyet gösteren ALTUN İş Tarım Makineleri firmasını ziyaret ediyoruz ve sözü muhabirimiz Çiğdem Koçer'e bırakıyoruz.
Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya, tanıştırmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Neredeyiz? Nevşehir'in Acıgöl ilçesinden sizlere seslenmekteyiz. Tarım makineleri alanında hizmet veren ve ailece bu hizmeti iyi bir şekilde sürdüren çok değerli bir isme konuk olduk. Kimlerle birlikteyiz? Hakan Irmak Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba Çiğdem Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Hakan, soyadım Irmak. Elektrik mühendisiyim. Nevşehir ilçesinin, Nevşehir'in Acıgöl ilçesinde tarım makineleri imalatı yapıyoruz.
Evet.
Firmamız bir aile şirketi. Hani 1983 yılında Nevşehir sanayisinde tornacılıktan başlayıp ilerleyen yıllarda tarım makinesi olarak evrilen bir firma. 93'ten 2000'in ortalarına sonlarına kadar Patates ekim, söküm, işte traktör arkası pulluk, römork gibi makinaların imalatını yapıyorlardı. 2000'in ortalarından işte 2010'dan bugüne kadar da biraz sektör değiştirip biçer döver arkası, saman makinesi, balya makinesi, biçer döverin yine ön kısmına takılan ayçiçek tablası, mısır tablası gibi yani hasat biçmeye yarayan makinaların imalatı yapılıyor.
Çok güzel. Şimdi işi tabii ki de anlayacağız, tanıyacağız ama ben biraz kuruculardan bahsetmenizi isteyeceğim. Tabii. Başında kimler vardı işletmenin?
İşletmenin başında dediğim gibi 83-84 yılında eşimin babasının amcası ilk kurucu Atıf Gökçe. 83 yılında sanayide bir torna dükkanı olarak başlıyor bu sektöre. İşte ondan sonraki ilerleyen bir 10 sene sonra yine eşimin kayınbabasıyla birlikte ortak olarak dediğim gibi bu patates ekim, işte traktör arkası ekipmanların üretimine başlıyorlar. Yani geçtiğimiz
Siz de aslında aileye bir destek olmuş oldunuz değil mi? Yenilikçi fikir anlayışınızla birlikte tebrik ederim. Ve tüm Gökçe ailesine de buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım nezdinizde.
Geçmişi 1983 yılına dayanan ve şimdilerde aile şirketi olarak sektöre devam eden firmanın çalışmalarını, üretim kapasitesini işletme müdürü Hakan Irmak'tan dinliyoruz.
Şimdi bu üretimden biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl gerçekleşiyor?
Yani üretim şöyle gerçekleşiyor. Biz üretimini yaptığımız makinaların işte bu Eylül-Ekim aylarında ham maddelerini almakla başlıyoruz. Gelen ham maddeleri işletmemizde işin yoğunluğuna göre işlemeye başlıyoruz. Yani 11-12. aydan sonra siparişler gelmeye başlıyor. Bizimki genelde yıllık yapılan böyle aylık veya birkaç aylık bir sipariş durumu olmuyor. Genelde sezonda 6. ayda çalışıyor bu makineler. 12. aydan 1. aydan itibaren müşteriler, çiftçiler bize sipariş vermeye başlıyorlar. Biz zaten 12. ayda hazırlığımızın yarısını yapmış oluyoruz. Hani elimizde stokta makinalarımız oluyor. 1. ayda gelen siparişlere göre montajlarımız başlıyor 5. aya kadar. 5. aya kadar hem üretimimiz devam ediyor, bir yandan da montaj ekibimiz içeride, dışarıda makinelerin montajını gerçekleştiriyor.
Yani 5. ayın sonuna kadar bölgedeki hasadın durumuna göre montajlarımız sürüyor. 6. ayın başı gibi montajları tamamlamış oluyoruz. Ondan sonra da sahada çalışan makinalarımızı sürekli işte bu hasat ilk doğuda başlıyor. Doğudan İç Anadolu'ya doğru, daha sonra batıya doğru 7. ay, 8. ay gibi hasat zamanı bu tarihlerde buralara geliyor. İşte 6. ayda doğuda hasat başladığında bizim ekibimiz, arıza ekibimiz makinalarımızın yoğunlukta çalıştığı bölgelerde hazır bir vaziyette bekliyorlar. Herhangi bir arıza durumunda bir işte yedek parça gerektiğinde, bir problem yaşandığında anında müdahale edebilmek için hasadın yapıldığı bölgede bizim arıza bakım ekibimiz orada bulunuyor hazırda.
Bir problem, bir sıkıntı olduğu zaman ekibiniz de var. Sizler yıllardır bu işi yapıyorsunuz ve tabii ki de aileye katıldınız, devam ediyorsunuz yapmaya. Şimdi bu alandaki güveni ve tercih edilmeyi nasıl sağlayabildiniz?
Yani bu alandaki güven şöyle, makinayı hani bir kere satmış gibi davranmamak gerekiyor çiftçiye. Hani sonuçta arazide çalışan bir makina. Bizim makinalarımızın kalitesi zaten kullandığımız malzemelerden dolayı kaliteleri oldukça yüksek. Ama tarlada çalışan bir makine olduğu için arıza yapma durumları, işte tarlada içine bir taşın veya bir yabancı cismin girip bu döner kısımlarına bir zarar verme durumları yaşanıyor. Bizim bu sektördeki en büyük avantajımız çiftçinin arıza yaşadığı durumda bir an önce müdahale edip onun sorununu gidermemiz.
Şimdi siz üretimde varsınız ve bu üretimini gerçekleştirdiğiniz ürünler, makineler çiftçiye ulaşıyor veya da işçilere ulaşmış oluyor. İşçiyi ondan sonra ne gibi kolaylık bekliyor, ne gibi faydasını görüyor?
Yani şöyle, biçer döverin orijinali sadece hasadı biçmek. Bizim bu biçer dövere yaptığımız, arka kısmına monte ettiğimiz saman veya balya makinesi işçilikten, zamandan, yakıttan çiftçiye fayda sağlıyor. Hani çiftçi biçilen hasadı biçildikten sonra tekrar saman veya balya yapmayla uğraşmıyor. Hasat biçilirken saman yapmak istiyorsa arkasına takılan saman makinesiyle biçilme esnasında direkt samana dönüşüyor. Balya istiyorsa arkadaki balya makinesi biçilen hasadı biçer döverin biçip normalde orijinalinde yere bıraktığı hasadı direkt kendi balya makinesinin içine alarak balya olarak araziye bırakıyor.
Evet, bu da aslında işçi gücünü azaltıyor.
Tabii.
Tarımda makineleşmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiş oluyor. Bu işi sürdüren birçok değerli isim var. Sizleri bu işletmelerden, firmalardan ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Yani şöyle, bizim bence en önemli özelliğimiz hani dediğim gibi ürünün kalitesi. Hani biz ürünlerde genelde yerli malzemeler kullanıyoruz. Kullandığımız yabancı, Türkiye'de üretimi olmayan işte rulman gibi malzemelerin de hani genelde Avrupa'dan alınan hani birinci kalite olan ürünleri kullanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi tarlada çalışan makine olduğu için çabuk yıpranıyor, çabuk arıza verme durumları oluyor. Biz müşterinin sıkıntı yaşamaması için hani son teknoloji ürünlerle en kaliteli makineyi imal etmeye çalışıyoruz. Yani bu bence bizim sektörde öncü olmamızın nedeni.
Küçücük bir yerden günümüze uzanan başarı öyküsünü dinledikten sonra firmanın gelecek hedeflerini ve ihracat çalışmalarını Hakan Irmak'tan öğreniyoruz.
Yani gelecekle ilgili şu an üretimini yaptığımız 4-5 makine var ama biz hani 30 yılı, 38 yılı aşkın zamandır bu işin içindeyiz. Hani başka bir iş yapma niyetimiz de yok. Yeni projelerimiz var. Yine biçer döver, traktör arkası olarak balya makinesi, biçer dövere direkt monte edilen balya makinaları, onun dışında ön tarafına montajı yapılan ayçiçek ve mısır tablalarının işte geliştirilmesi. Yani bu son birkaç yıl içinde ihracata başladık. İhracat alanında biraz daha gelişmeyi hedefliyoruz.
Hangi ülkelerle çalışıyoruz?
Yani şu an işte Irak, Suriye, İran, Pakistan bu geçtiğimiz sezon ihracat yaptığımız ülkeler. Yani bu günlerde de diğer ülkelerden işte Avrupa'dan mailler geliyor, işte Meksika'dan.
Talep çok değil mi?
Talep çok.
Şimdi bu Türkiye olarak baktığımızda peki en çok hangi bölgeden talep var?
Çünkü Türkiye olarak baktığımızda işte İç Anadolu ve Doğu Anadolu. Yani İç Anadolu'nun işte kaç tane şehri varsa %90'ına, Doğu'nun %80-90'ında bizim makinalarımız yani faaliyet gösteriyordur.
Evet. Peki neden özellikle sizin makineleriniz?
Yani şöyle, az önce de söylediğim gibi hem kullandığımız malzemenin kaliteli olması hem de makineyi sattıktan sonra arkasında bizim bir yıl garanti süresinin olması, Ve makinamızın arkasında durup herhangi bir arıza durumunda, yedek parça ihtiyacında müşterinin talebine o an cevap verdiğimiz için yani bu nedenden dolayı tercih ediliyoruz.
Bence bir neden de diğer bir neden de 38 yıllık bir geçmişin olması aslında, değil mi?
Tabii onun da evet, onun da bir güven.
Bu da artı bir güven kazandırmış oluyor. Şimdi tabii ki de başarılarla dolu bir zaman geçmiş aslında. Aileden de gelen bir başarı bu. Bu özellikle Gökçe ailesinin yapmış olduğu çalışmalar, sizin katkınız, güzel fikirlerinizle birlikte daha daha iyi yerlerde olacağınızı düşünüyorum ben. Peki şöyle de düşünelim. Geçmişi bu dönemle kıyaslarsak Hakan Bey, bu tarım makineleri alanında ne gibi yenilikler, neler gözlemleyebildiniz ya da ne gibi farklılıklar ortaya çıktı?
Yani şöyle,
Eskiden bu kadar popüler miydi?
eskiden bu kadar popüler değildi. Yani eskiden makinalaşmanın az olmasından dolayı bu işlemlerin çoğu insan gücüyle yapılıyordu. Yani makinelaşmanın da biraz etkisiyle hani bir de sonu olmayan bir sektör. Hani sürekli geliştirilmeye açık. Biz her yıl hani 10-12 senedir aynı makine, aynı isim altında üretiliyor belki saman hasat makinesi ama her yıl bir yeni özellik ekleniyor bizim makinalarımıza. Yani biz arazide çalışırken hani ilk günden beri her yıl gidip makinanın hani neresinde bir eksiği var mı? Nereyi daha geliştirebiliriz? Nasıl daha az, makine daha az yakıt yakar, daha çabuk hasadı biçer. Hani bunları hani 12-13 senedir makineyi üretmiş olmamıza rağmen her yıl sahada çalışan makinelerimizi kontrol edip önümüzdeki yıl nasıl bir yenilik ekleyebiliriz? Yani bizim her yılın çıkan makinesinin görünüşü bile bir önceki yıldan farklı oluyor. Yani yaptığımız değişikliklerden dolayı.
O zaman hep bir yenilik var, değil mi?
Sürekli bir yenilik var.
Şimdi biraz imalathane, üretimhaneden bahsedelim, yerimizden bahsedelim.
Hı hı.
Bu hizmeti sürdüren kaç ekibiniz var, kaç makine var?
Yani şu an 15-16, yaklaşık 15-16 çalışan personelimiz var. Yani makine olarak şöyle, hani farklı farklı torna tezgahları var mesela 2 adet. Matkaplar var. 3-4 adet matkaplar. İşte onun dışında yani 13-14 farklı işte kaynak makinesi. Bir de bölüm bölüm ayrılmış ekiplerin yaptığı işlerin hani ayrı bir ekibin sabit yaptığı bir iş var. Hani ona göre kullandıkları makineler değişiyor ama bizim şu an üretimimize yardımcı olacak bütün makinelerimiz var, mevcut.
Peki sevkiyatlar nasıl gerçekleşiyor? Müşterinize ne zamanda ulaşabiliyor?
Yani sevkiyatlar şöyle, bizim işte dediğim gibi stoğumuz oluyor birinci ay itibariyle elimizde.
Makinayı alıp müşterinin kendisi monte etme şansı yok.
Mecbur sizler gidiyorsunuz.
Mecbur bizim gitmemiz gerekiyor ya da onların makinalarını, biçer döverlerini buraya getirip burada montaj yapmamız gerekiyor. Yani yerinde montaj isteyen müşterilere de programa göre belli en kısa tarihi onları rezerve ediyoruz. Montaj ekibimiz makineyle birlikte gidiyor. Makinenin montajını yapıyor. Çalıştırıp kontrollerini yapıyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmayacak şekilde müşteriye teslim edip geri dönüyorlar.
İş hayatınızda çok başarılar dilerim. Çok kıymetli bir sohbetti. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim Çiğdem Hanım. Ayağınıza sağlık. Siz de buraya kadar yoruldunuz.
Estağfurullah.
Şimdi de aile şirketinin yapı taşlarından biri ve firma ortağı olan Mehmet Gökçe'yi tanıyor ve kuruluş hikayesini bir de kendisinden dinliyoruz.
1983 yılında amcam Atıf Gökçe tarafından 50 metrekare bir küçük dükkanda bir tornacı olarak başlandı. Ben de köyden geldim. Çıraklık ve kalfalık döneminden sonra ortak olduk. Yıllarca tornacı olarak, daha sonra tarım makinesi olarak devam ettik. Tabii belli bir dönemden sonra bayrağı biz aldık. Şükür 50 metre dükkanlardan bir tane elektrotlu kaynaklardan fabrikalara çıktık. İşimizi takip ediyoruz. Ürünümüzün arkasındayız. Her ürünümüz bu sene garantili diye bir şey yok. 10 sene sonra da geçse bizim ürünlerimiz bunlar. Biz devamlı malımızın arkasındayız. Bizim müşterilerimiz zaten bunu bilir. O yüzden dolayı genelde tercihler Altın Üç'ten yana olur. Biz de artık belli bir yaşa geldik. Belli bir birikimimiz var. Dedik ki bundan sonra gençlere devretmek lazım geliyor. Birikimlerimizi aktarıyoruz. Artık bayrağı devretme zamanı geldi diye düşünüyoruz. Bunlara da 5-6 yıl içinde ufak ufak sektöre hazırlayıp artık diyoruz ki dinlenelim.
Evet, asıl amaç aslında dinlenmek değil de gençlerin önünü açabilmek. Sizin fikriniz bundan yana. Sizin tabii ki de tecrübeleriniz, engin bilgilerinizin ışığında gençler de ilerleyebilir aslında. Bu konuda sizleri ben tebrik ederim. Çok güzel işlere imza atmışsınız. Bu kadar başarılı olacağınızı tahmin edebiliyor muydunuz?
Şimdi bizler tornacıyız dedim ya, tornacı demek yeni açılan makinelere, yeniliklere hep açıktır. Bu şeyin sonu bucağı yok tornacılığın.
Bir yerde ufak bir arıza olduğu zaman biz nokta atışı yapabiliyoruz. Yani sonradan tutma, tabii herkes mesleğini yapıyor ama sonradan bu işe girmedik biz. Onun için bir makinede ufak bir ses mi var, bir tane bir sıkıntı mı var görebiliyoruz. Her zaman sahada kendimiz amcamdır, amcamın oğludur, kardeşimdir. Biz bir aile şirketiyiz. Yerine göre arızalara kendimiz gidiyoruz. Müşteriyle kendimiz muhatap oluyoruz.
Birebir.
Birebir muhatap oluyoruz. Biz hani derler ya büyüdükçe küçüleceksin, biz büyüdükçe küçüldük. Müşteriler her zaman bizim güler yüzümüze, her zaman sözümüze, bizde söz senettir. Şuradan geldi de bir şey söz verdiysek o mutlaka olur. Bir kişi diyemez ki Altın İş'ten bir tane çırak dahi olsa bana şunu söz verdi de yapmadı diyemez. Çünkü hep biz bununla kazandık, bununla büyüdük. Biz dedik ki daha büyük olsun. Artık şeye döndü bu işler.
Herkese hizmet etmek.
Evet, bir de elektronik işte bilgisayardır, şudur budur, maildir. Onlara dönünce <laughs> bizi açtı. Dedik damadıma gel beraber çalışalım. Sağ olsun o da kırmadı. Kızım üniversite mezunu, damadım öyle. Bir tane çocuk okutuyorum şu anda, oğlum var, o da üniversitede, o da gelecek inşallah. Amcamın oğlu kardeşim fabrikanın içini yönetiyor. İnşallah bunlar da resmi yerlere bu tarz şeyleri bitecekler. Biz de büyümek için mücadele işte Çiğdem Hanım.
Biz de sizlere çok başarılar dileriz. Hizmetiniz hep böyle güzel ve özenli olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sevgili izleyenler, bizler bir diğer isim olan Mehmet Gökçe Beyefendi'yi de tanımış bulunduk. Buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki değerli isimlerimiz kim olacaktır efendim. Şimdilik hoşçakalın.